Biliyor muydun? Köpekbalıkları ağaçlardan bile daha eskidir. Onlar tam 350 milyon yıldır denizlerde dolaşıyor. Yani dünya üzerinde henüz ağaçlar yokken bu dev yırtıcılar okyanusun derinliklerinde avlanıyordu. Düşünsene. Dinozorlar yok oldu, buz çağları geçti, uygarlıklar doğdu ve yıkıldı. Ama köpekbalıkları hep oradaydı. Hiçbir şey onları yok edemedi. Okyanusun karanlık sessizliğini hayal et. Yüzlerce metre derinde hiç ışığın ulaşmadığı bir yerde. Sessizlik. Ve sonra karanlığın içinden beliren bir gölge. Bir köpekbalığı. Milyonlarca yıldır değişmeden hayatta kalmış. Adeta doğanın yaşayan bir kabusu. Daha da ürkütücü olan şey ne biliyor musun? Bazı köpekbalıkları yüzlerce yıl yaşayabiliyor. Belki de okyanusun derinliklerinde dolaşan o sessiz avcı senin doğumundan çok önce de ve sen yaşlanıp gittiğinde bile yaşamaya devam edecek. Gerçekten ürkütücü değil mi? Eğer sen de doğanın karanlık ve gizemli sırlarını öğrenmek istiyorsan videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma.